Adana-İskenderun yolunda kaza, yola saçılan karpuzlar trafiği aksattı. Adana-İskenderun karayolu üzerinde bu sabah saatlerinde karpuz yüklü bir kamyon ile bir tırın karıştığı trafik kazası meydana geldi. Kaza sonrası kamyonda bulunan tonlarca karpuz yola savrulurken karayolunda trafik akışı kontrollü olarak sağlandı. Edinilen bilgilere göre henüz belirlenemeyen bir nedenle meydana gelen kazada karpuz yüklü kamyon ile tır çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolden çıkan karpuz yüklü kamyonun kasası açıldı ve tüm karpuzlar yolun ortasına savruldu. Yolda adeta karpuz tarlasına dönen güzergah trafik akışını durma noktasına getirdi. Kazanın ardından olay yerine jandarma, trafik ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler bir yandan kazaya karışan araçlarla ilgili inceleme yaparken bir yandan da yola savrulan karpuzları temizlemek için çalışma başlattı. İş makinelerinin yardımıyla yolda biriken karpuzlar temizlenerek trafiğin tek şeritten kontrollü bir şekilde ilerlemesi sağlandı. Kazada yaralanan olup olmadığına dair henüz resmi bir açıklama yapılmazken, jandarma ekipleri kazanın kesin nedenini belirlemek için soruşturma başlattı. Sürücülere yol temizleme çalışmaları nedeniyle alternatif güzergahları kullanmaları yönünde uyarılar yapıldı.